Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. İkon oynatırsan silerim serisinin ikinci bölümündeyiz ve bir YouTube kanalı ve rakip de güçlü geldi. yetmiş nokta sekiz galibiyet oranı var. bin yüz otuz üç maç yapmış, bin yüz altmış puanı var. Biz de hemen kontrol ediyoruz. seksen altı nokta yedi galibiyet oranımız var. Son dönemlerde çok da iyi gittiğimiz açıkçası söylenemez. Sizce nasıl bir müsabaka bizi bekliyor? E, like'ınızı öncelikle bir atın. Bak, like önemli. Like'ınızı bir atalım. Bir like'ı atalım. Ondan sonra maçımıza geçelim. Güzel, keyifli olacak. Biliyorsunuz bu kadronun en büyük artısı burada ikon yok. İkonsuz oynuyoruz. Bakalım ikonsuz. Martinez'li Lewandowski'li kadromuzla rakibimize nasıl bunalım mı olacağız yoksa o bize mi bunalım olacak? Hadi gelin maça geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu. beşte beş maçında kaybet, berabere kaldık. Ve Wembley'deydik. Şimdi deplasmandayız lan. Deplasmanda bakalım neler olacak. Ya mabedimizden uzakta neler yapacağız hiç bilmiyorum. Ve maça rakibimiz başladı. Bakalım nasıl bir oyun tarzı var, bunu kontrol edeceğiz. Neymar aldı. Neymar. Pas. Davis. Davis ortayı çok iyi gördü. Orada Sancho var. Sancho pas. Şimdi Hakimi'ye. Hakimi tekrardan pasını verdi. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar şutunu çekti. Savunma direğin yanından out'ta korner. Ön direğe Sancho geldi. Attı. Neymar. Neymar şutunu çekti, olmadı. Atak devam edecek. Vur gitsin. Kaleci bir korner daha. Devam. Davis orada kaptıracaktı çünkü. Tekrardan Neymar'ı topun başına çekiyorum. Şimdi tekrardan Sancho. Attı. Neymar olmadı. Atak devam edecek. Tekrardan pas ama Sancho offside. Uzun gönderdi Ndombele. Aslansın, vuramasa da tam da rakibe de vurdurdu sayılmaz. Ara top. İyi geçti. Bergkamp. Dennis Bergkamp ortaladı. Gomez. İkisi de vuramadı. Kaç oğlum? Sakin. Aldım. Verdim pasımı. Şimdi Gomez. Pas Ndombele'ye. Koulibaly. İyi top. Ortayı gördü. Ndombele. Pas. Neymar. Harikasın. Gueye. Pas Hakimi'ye. Tekrardan. Ortada bir boşluk var ama. İyi top. Ah ah ah, bu çok kötü oldu. Kapattık ortayı. Aldım topu Gomez'le. Gomez iyi gördü. Davis. Attık. Şimdi Neymar tekrardan. Martinez. Attı. Ndombele. Pas. Foul bekliyoruz. Hakem oralı. Evet. Avantaja bırakmış. Pas. Kanada. Şimdi ara top. Davis gidiyor. Son çizgiye indi. Ortayı açtı. Bir kafa. Bir korner daha. Baskı yapıyoruz ama hala golü bulamadık. Orta. Hakimi vurdu. Olmadı. Eyvah.
Şimdi ara top. Koulibaly aldı topu. Courtois pasını verdi. Harikasın Davis. Davis ortaya Gueye. Aldı topu Gueye. Şimdi baktı. Pas Neymar. Neymar. Neymar pası. Şimdi Gueye. Ah, olmadı. Atak şansı. Kontraya çok dikkat. Aldık Gomez'de. Gomez pas. Hakimi pasını verdi. Orada Koulibaly var. Koulibaly. Kanada. Oğlum çok iyi kaçtın da sana versem bir şey yapamayacaksın ki. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar kaleci. Bir korner daha. Aldık. Sancho pasını verdi. Hakimi vurdu. Atak devam ediyor. Martinez bir sıfır. Dakika yirmi beş Martinez. Baskı golü getirdi. yirmi beşinci dakika. Şimdi santraya çok dikkat. Bir pas. Kaleci Courtois aldı. Şimdi Gomez. Koulibaly. Pas Davis'e. Davis çok iyi gördü Neymar'ı. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar attı. İçeriye gol pozisyonu. Baktı. Sancho içeri girdi. Ulan bir faul bekledik ama. Çok dikkat. Ara top. Aldık. Verdik. Davis. Davis pasını verdi orada Hakimi. Hakimi. Hakimi bu kadar zor olmaması lazım. Kimse yok lan. Vallahi kimse yok ha. Kapattık. Aldık. Verdik. Davis. Aldı topu. Attı. Süpersin. Neymar, ortada bir boşluk var. Neymar pas. Sancho. Sancho tekrardan Neymar'a. Neymar açıyı buldu Neymar. Neymar iki sıfır. Neymar iki sıfır. Açıyı buldu Neymar. Adamsınız oğlum. Adam lan. Adam. Santra'ya dikkat. Kapattım. Çok güzelsin. Kapat. Aldık. Harikasın. Ndombele. Şimdi Sancho. Pas. Hakimi. Hakimi pas. Tekrardan. Hakimi tekrardan aldı. Pasını verdi. Sancho araya, Hakimi döndü. Pas tekrardan. Ah ah ah. Yılın golünü atıyordum ha. Ben biraz önce yılın golünü atıyordum. Al oğlum artık hadi.
Tamam. Ara top. Aldık. Süpersin. Şimdi Neymar. Pas. Kapat kapat kapat. Ortaya. Aldık. Şimdi bir pas. Martinez. Ah ah ah. Hoca bitti hoca. Hoca. Hoca bitti hoca. Hoca bitti hoca. Hoca bitti hoca. Hoca bitti hoca. Ve ilk yarı on şuta bir şut. YouTube Vitro A Z T eğer ikinci yarıda böyle devam ederse YouTube kanalını kapatır diye düşünüyorum. Bakalım ikinci yarı nasıl bir maç bizi bekliyor olacak. Dostlar üç forvete döndü. Dikkat etmemiz lazım. Davis. Davis pas. Ndombele. Pasını verdi Gueye'ye. Kanatta büyük bir boşluk. Harikasın. Şimdi Neymar. Pas. Ndombele. Baktı. Ortaya. Şimdi içeriye. Neymar. Ananı avradını be. Uzun gönderdi. Al. Şimdi Sancho. Sancho pas. Davis aldı topu. Şimdi ortaya. Gueye pasını verdi Hakimi. Hakimi indirdi. Sancho içeriye gol pozisyonu. Döndü. Oğlum ne oldu lan sana? Şimdi ah be Neymar. Ah be oğlum. Ara top. Aldık yine. Verdik pasımızı Hakimi. Hakimi. Oraların hakimi Hakimi. Pas. İyi top. Koulibaly. Verdim. Araya. Hadi Neymar. Hadi. Ah ulan Neymar ah. Sakin. Tekrardan. Ara top. Ndombele aldı. Pasını verdi Gueye'ye. Pas. Koulibaly. Tekrardan. Uzun bir top. Koulibaly. Pası Hakimi. Oraların hakimi Hakimi. Sancho. Gueye pasını verdi. Davis. Davis. Verdik. Pas. Ndombele. Şimdi bir pas geçti. Kaç oğlum? İyi top. Hakimi. Son çizgi. Ortaya açtık. Lewandowski. Martinez'de top. Martinez. Şimdi Neymar. Onun avradını kaleci görmeden nasıl tutabiliyor ki ya? Oğlum kaleci görmedi bile topu. Allah belanı versin, görmedi lan topu. Çünkü ben de görmedim topu. Sancho içeriye girdi. Pasını verdi. Orada Neymar. Neymar. Neymar direğin yanından aldı. Neymar. Uzun gönderdi. Gueye vurdu. Ah be.
Ara top. O nasıl geçti be kardeşim? O nasıl geçti ya? Aga o nasıl geçti la? iki bir. Durduk yere iki bir oldu. Ndombele. Pas. Şimdi Davis. Attık. Ortaya. Ndombele. Pası çok güzel. Hakimi. Lewandowski attı. İçeriye. Gol pozisyonu. Lewandowski. Lewandowski üç bir. Bu kadar basit olmaması gerekiyordu çünkü. Bu kadar basit olmaması gerekiyordu. Bu kadar basit olmaması gerekiyordu. Santra'ya dikkat çocuklar. Santra'ya dikkat. Tamam. Eyvah. Roberto Carlos orta açacak, orta. Yapma gözünü seveyim, yapma ya. Oo! Ne santraymış kardeşim ya. Verdik pasımızı. Chilwell. Pas. Koulibaly. Pasını verdi. Gomez. Eyvah karışır. Aldık. Neymar pas geçti. Sancho gidiyor. Pasını verdi. Tek ya senin Allah cezanı vermesin. Tuttuk ortayı. Müdahaleyi yaptık Neymar'la. Yine yaptık Neymar'la. Süper. Hadi artık lan. Hadi be. sekiz tane pas arası yaptım ama ya. Babacım sekiz tane pas arası yaptık ya. Ya sekiz tane pas arası yaptık. Bir top gelmedi bizde. İyi orta gol getirebilir. Dikkat etmemiz lazım. Orta. Kafa üstten out. Dakika yetmiş dokuz. Ya hakikaten adaleti olmayan bir oyun oynuyoruz ya. Vallahi billahi bak. Attık. Oğlum oraya atmadım lan. Arada boşluk. Aldık. Courtois. Şimdi bir pas. Goe'ye eğer ki alabilirsek, alamadık. Tekrardan kapat. Aldım. Kalk. Çünkü koşarsa pozisyon olacak ya. O yüzden koşmuyor. Attım. Şimdi kim mi gidiyor? Kim mi gidiyor? Kim mi? Geçti, olmadı. Aldım. Martinez. Lewandowski. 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 Böyle de domuz gibi olduk lan. Lewandowski ona göre.
Yine santra. Yine santra. Yine santra. Yine santra. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oğlum. Pasımızı verdik. Gomez. Biraz daha kaldırsaydın topu. Sancho. Sancho gidiyor. Sancho gidiyor. Geçemedik. Şu maç berabere biterse uzun süre oynamam ben bu oyunu. Bak yemin ediyorum sana. Ortaya atacak.
Pas. Kaleciyi çıkardım.
Ay, suratıma vur ya. Suratıma. Şş, suratıma vur. Uzun gönderdik. Martinez indirdi. Tekrardan Martinez'e top. Verdik pasımızı. Şimdi uzun gönderdik Neymar. Neymar pas. Şimdi Chilwell'da top. Chilwell olmadı. Basıyoruz. Aldık ve maçı dört üç. Ya Allah'ınızı seviyorsanız elinizi vicdanınıza koyun. Şimdi istatistikleri size göstereceğim. Bak istatistikleri göstereceğim. Oyun santra golleriyle nasıl yardım etti ya? Olamaz böyle bir şey. Aha istatistik bu. İstatistik bu yani. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Bir tane de böyle doldur boşaltlı bir şut çekmedim. kırk metreden şutum yok bir tane daha. Hepsi kale içinde, ceza sahası içinde ama Lewandowski. Unutmayın bunu. Maçı kazanmayı başardık. Koulibaly full değildi bu arada. Ve rakipten on puan birden düştü. Biz de üç puan almış olduk. Çünkü kadromuz ona göre daha düşüktü. üç puan vermiş oldu. yetmiş galibiyet oranı vardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Ne kadar çok like, e, ikon oynarsan silersin. Sile, sileler, sile, neyse yanlış bir şey çıkmasın. Hadi görüşürüz.